Bilecik Belediyesi binası girişinde hazırlanan, Genç Cumhuriyet'in Genç Fidanları ve Bilecik Orta Mektebi konulu fotoğraf sergisi büyük beğeni topladı. 1905 yılında II. Abdülhamit döneminde Bilecik İdadisi olarak kullanılmaya başlanan ve 2005 yılından itibaren belediye binası olarak kullanılan tarihi binada hazırlanan sergide, 1928 ile 1942 yılları arasında çekilmiş fotoğraflar yer aldı.
Sonunda yıl var. Hakikaten yolla kod aynı. Merdiven alt koduyla, değil mi? Yol hemen
Açılışı Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin gerçekleştirirken, emeği geçenlere teşekkür etti.
aynı. Evet, 19 Mayıs gösteriyor, değil mi?
Başkanı Şahin, tarihi süreç içerisinde Köy Yatı Mektebi, İkmal Mektebi ve daha sonrasında Orta Mektep olarak kullanılan tarihi binayı çok önemsediklerini ve buna ilişkin yeni çalışmalar gerçekleştirdiklerini belirterek, şunları söyledi.
Ha, anladım.
1905 yılında yapılmış bir bina.
Bomboş ha Bilecik.
Daha sonra da ilk amacı olarak okul olarak kullanılmış. Bizler de Bilecik Belediyesi olarak burayla ilgili gerekli dokümantasyon araştırmasında gerçekleştirdik.
Programda şeyi söylediler ya başkanım.
Arkadaşlarımız güzel bir çalışma ortaya koydular.
Merkez komple yıkılınca merkezi Gölpazarı'na taşıyorlar.
Bu sergide 1928 ile 1942 yılları arasına ait fotoğraflar yer alıyor.
Geçici buradaki nüfus da
Bu binayı, önce çalışanlarımız sonra Bileciklilerin tanıması ve bilmesi anlamında çok güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum.
gösteren.
Daha bundan sonra da bu tür güzel çalışmalarımız devam edecek ifadelerini kullandı. Başkan Şahin, Bilecik'in tarihteki yeri ve önemini gösterecek yeni çalışmalar gerçekleştirmeye devam edecekleri bilgisini verdi.
Hı. Önemsiyoruz. 1905 yılında yapılmış bir bina. Daha sonra çoğunlukla yani ilk dönemin amacı da ilk okul olarak yapılmış. Fakat bizler bunlarla ilgili dokümantasyon araştırmasında arkadaşlarımız tarihçi var, arkeolog var. Arkadaşlarımızın titiz çalışmasıyla bu binanın 30 ve 40 yılları arasında kullanımına ait fotoğraf sergisi açtık. Bu binayı önce çalışanlarımız sonra Bileciklerin tanıması, bilmesi açısından çok önemli bir çalışma olarak görüyorum. Bundan sonrası da devam edecek herhalde, değil mi? Evet. Bundan sonra da farklı fonksiyonlarda kullanılmış bir bina ama çoğunlukla eğitim için kullanılmış bir bina olarak bu binayı en azından belediye olana kadar kısmını bu tür sergilerle ortaya koyacağız.